Sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, sizinle 8. sınıf Türkçe dersi 2. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere EBA platformunda iki ayrı ders kitabı yer almakta. Şimdi Ferman Yayınlarından çıkan ders kitabıyla paralel hazırlanan soruların çözümünü yapacağız. Birinci senaryo ile başlayalım. Birinci senaryomuzun birinci sorusuyla başlayalım. Tutmak sözcüğünün kırağı, çiğ veya kar bir yüzeyde görünür durumda olmak anlamında kullanıldığı bir cümle yazınız. Değerli arkadaşlar, tutmak kelimesini karın, kırağının veya çiğin bir yüzeyde görünür hale gelmesini ifade edecek şekilde cümle kurmamız bekleniyor. Kar geceden beri yağdığı için tutmuştu. Burada arkadaşlar bu cümlede tutmak ifadesi bize verilen tanımıyla kullanılmış durumda. Sizler de isterseniz aynı ifadeyi aynı anlama gelecek şekilde farklı cümleler kurabilirsiniz. Sıradaki sorumuza bakalım. Birini esnerken görünce biz de esneriz. Bu eylem ayna vazifesi gören sinir hücrelerimiz sayesinde gerçekleşir. Bu metinde numaralanmış cümlelerde yer alan fiilimsileri bulup ilgili boşluklara türünü belirterek yazınız. Birinci cümleye bakalım değerli arkadaşlar. Birini esnerken görünce biz de esneriz. Esnerken ve görünce ifadeleri fiilimsidir arkadaşlar. Yazalım. Esnerken ve görünce. Değerli arkadaşlar, her iki fiilimsi de zarf fiildir. İkinci cümleyi değerlendirelim. Bu eylem ayna vazifesi gören sinir hücrelerimiz sayesinde gerçekleşir. İkinci cümlede ise gören ifadesi fiilimsidir. Gören ifadesi değerli arkadaşlar sıfat fiildir. Sıradaki sorumuza bakalım. Vücudumuzda çevremizi algılamamıza yarayan pek çok duyu organımız var. Bunlardan biri de kulaklarımız. Bu duyu organı hem işitmemizi hem de beyne ilettiği sinyallerle dengede kalmamızı sağlar. Sesin hangi yönden geldiğini ayırt edebilmek ve o yönden gelen sesleri daha dikkatli dinlemek için kulak çok önemlidir. Bu metinden hareketle kulağın iki işlevini yazınız. Değerli arkadaşlar, metne bakalım, kulağın işlevlerini belirleyelim. Vücudumuzda çevremizi algılamamıza yarayan pek çok duyu organımız var. Burada kulağın işlevine dair bir ifade yer almıyor. Bunlardan biri de kulaklarımız. Bu duyu organı hem işitmemizi hem de beyne ilettiği sinyallerle dengede kalmamızı sağlar. Yani birinci işlevi işitmek, ikinci işlevi dengede kalmak. Devam edelim. Sesin hangi yönden geldiğini ayırt edebilmek. Sesin hangi yönden geldiğini ayırt edebilmek. Üçüncü bir işlev. Ve o yönden gelen sesleri daha dikkatli dinlemek için kulak çok önemlidir. O yönden gelen sesleri daha dikkatli dinlemek. Bu da dördüncü işlevi. Bu işlevlerden iki tanesini seçip İlgili boşluğa yazabiliriz değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şairlerin ün kazanmaları resim, mimari, müzik, roman ve tiyatro gibi eser üretenlerden daha zordur. Bir roman tek bir tercüme ile kısa zamanda sahibini dünyaya tanıtabilir. 2-3 sergi veya yarışma bir ressam, bir heykeltıraş veya bir mimara şöhret kazandırabilir. Fakat bir şairin ün kazanması oldukça güçtür. Bu metinde vurgulanmak istenen düşünceyi yazınız. Değerli arkadaşlar, metnin tamamına baktığımızda şairlerin ün kazanmalarının diğer sanat türleriyle uğraşan sanatçıların ün kazanmasından daha zor olduğunu vurguladığını görmekteyiz. Dolayısıyla bu metinde vurgulanmak istenen düşüncenin şairlerin ün kazanmaları diğer sanat türleriyle uğraşanlardan daha zordur olduğunu söyleyebiliriz. Araştırmacılar köpek, kedi ve kurt yavrularının insan davranışlarını taklit edip etmediğini öğrenmek amacıyla bir çalışma tasarladılar. Bunun için önce her yavruya bir nesne gösterdiler. Araştırmacılar yavrunun dikkatini çektikten sonra nesneye burunlarıyla ya da elleriyle dokundular. Sonra da yavrunun bu davranışı taklit edip etmediğini izlediler. Araştırmada kedi ve kurt yavrularının dikkatini çekmenin köpek yavrularına kıyasla daha fazla zaman aldığı belirlendi. Bu metinde söz edilen araştırmanın amacını yazınız. Değerli arkadaşlar, metnin giriş cümlesinde metnin amacı ifade edilmiştir zaten. Köpek, kedi ve kurt yavrularının insan davranışlarını taklit edip etmediğini öğrenmek amacıyla. Amaç ifademiz buradadır. Bunu ilgili boşluğa yazdığımızda sorumuzu cevaplamış olduk. Aşağıdaki boşluklara yay ayraç içinde verilen anlam özelliklerini içeren cümleler yazınız. Birinci maddeye öznel cümle, ikinci maddeye ise nesnel cümle yazmamız istenmekte. Hatırlayalım arkadaşlar, öznel cümleler, öznel ifadeler kişiden kişiye değişen, kanıtlanamayan ifadelerdi. Nesnel ifadeler yani nesnel cümleler ise kişiye göre değişmeyen, kanıtlanabilen ifadelerdi. Bu bağlamda kuracağımız cümlelerde öznellik ve nesnellik özelliklerini taşıyor olması gerekiyor. Kiraz meyvelerin en lezzetlisidir. Bu ifadeye baktığımızda meyvelerin en lezzetlisi olma durumunun kişiye göre değişebileceğini, standart bir ölçütünün olmadığını görmekteyiz. Dolayısıyla cümlemizin öznel olduğunu söyleyebiliriz. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür. Van Gölü'nün Türkiye'nin en büyük gölü olup olmadığını test edebilir, kanıtlayabiliriz. Yani kişiye göre de değişmez. Dolayısıyla nesnel bir cümledir. Aşağıda verilen hikaye unsurlarıyla serim, düğüm, çözüm bölümlerine ve yazım noktalama kurallarına dikkat ederek hikaye edici bir metin yazınız. Hikayenize uygun bir başlık getiriniz. Olay örgüsü. Elif ve arkadaşı Yağmur'un okuldan çıkıp eve giderken yolda yaralı bir kuş bulmaları ve onu tedavi ettirmek için annesiyle birlikte veterinere götürmeleri. Şahıs ve varlık kadrosu. Elif ve arkadaşı Yağmur, Elif'in annesi, yaralı kuş, veteriner. Mekan, okul, okul yolu, Elif'in evi ve hayvan hastanesi. Zaman öğleden sonra, anlatıcı birinci kişi ağzı.
Değerli arkadaşlar, yazma becerisine dönük olan bu sorumuzda bir hikaye yazmamız, kurgulanmamız istenmekte. Hikayeyi yazarken bizlere verilen unsurları kullanmamız beklenmekte. Yazma eylemi kişinin hayal gücüne dayalı olduğu için herkesin kurgulayıp ortaya koyacağı ürün de farklı olacaktır. Bu noktada değerlendirme yapılırken yazılan eserin standart ölçütlere göre değerlendirilmesi gerekir. Şimdi sizinle bütün düz yazı türleri için kullanılabilecek örnek bir değerlendirme ölçeği paylaşacağız. Yazılı anlatım becerisi değerlendirme formu olarak da adlandırılabilecek bu ölçeğe baktığımızda yazımızı hangi yönlerden nasıl değerlendirip puanlayabileceğimizi açık bir şekilde görebiliriz. Öncelikle ölçütlere göz atmamız gerekir. Ölçütlerimiz konu, ana fikir, anlaşılırlık, yazı türüne uygunluk, yazım kuralları ve dil bilgisidir. Değerli arkadaşlar, her bir ölçütü 1'den 4'e kadar derecelendirip kendimizi puanlayabiliriz. Yazdıklarımızın konuyla tamamen örtüştüğünü düşünüyorsak 4 puan, hiç örtüşmediğini düşünüyorsak 1 puan, çok az bir şekilde örtüştüğünü düşünüyorsak 2 puan, çoğunlukla örtüştüğünü düşünüyorsak 3 puan üzerinden kendimizi değerlendirebiliriz. Diğer ölçütleri de aynı şekilde derecelendirerek kendimizi objektif bir şekilde değerlendirmemiz mümkündür. Değerli öğretmenlerimiz, sizler de farklı beceri alanları için bunun gibi ölçekler geliştirip öğrencilerinizin performanslarını değerlendirebilirsiniz. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri yükleminin türüne ve yükleminin yerine göre inceleyip özelliklerini yay araç içindeki boşluklara yazınız. A maddesi Nallıhan Kuş Cenneti'nin sakinlerinden biri de ev kırlangıcıdır. B maddesi sazlıkların arasından bir ses geldi sanki. Soru köküne baktığımızda değerli arkadaşlar, yüklemin türüne ve yüklemin yerine göre incelememiz istenmekte. Yüklemin türüne göre cümleleri biz iki başlıkta inceliyorduk. Birincisi isim cümlesi, ikincisi ise fiil cümlesidir. Yüklemin yerine göre ise değerli arkadaşlar kurallı cümle veya düz cümle, devrik cümle ve en sonunda eksik cümle, eksiltili cümle, kesik cümle diye üç başlık altında inceliyorduk. Şimdi birinci cümlemizi değerlendirelim. Nallıhan Kuş Cenneti'nin sakinlerinden biri de ev kırlangıcıdır. Arkadaşlar, yüklemimiz ev kırlangıcıdır İsim tamlamasından oluşmakta. İsim tamlamasından oluştuğu için türüne göre isim cümlesi. Yüklemin yerine göre baktığımızda yüklem cümlenin sonunda yer aldığı için kurallı yani düz cümledir. İkinci cümleye bakalım. Sazlıkların arasından bir ses geldi sanki. Yüklemi bulduk. Geldi ifadesi yüklemdir. Gelmek fiil olduğu için arkadaşlar yüklemin türüne göre bu bir fiil cümlesidir. Yüklemin yerine baktığımızda yüklem sonda değil, ortada. Yüklem ortada veya baştaysa biz buna devrik cümle diyoruz tür olarak.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar, birinci cümlemiz kurallı bir isim cümlesi, ikinci cümlemiz ise devrik bir fiil cümlesidir. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Etken fiillerin yer aldığı cümlelerde işi yapan özne bellidir. Edilgen çatılı fiillerde ise işi yapan belli değildir. Bu açıklamaya göre etken çatılı fiillerle oluşturulmuş aşağıdaki cümleleri edilgen çatılı hale getirerek boşluklara yazınız. A. Etken çatılı fiille oluşturulmuş cümle. Bu sayı gruplarından yola çıkarak problemi çözdük. B. Etken çatılı fiille oluşturulmuş cümle. Mehmet geliştirdiği ürünü dünyanın farklı ülkelerine tanıttı. Değerli arkadaşlar, her iki cümlenin de öncelikle yüklemlerini ve öznelerini belirleyelim. Daha sonra edilgen çatılı hale getirelim. Birinci cümlenin yüklemi çözdük. Çözen kim? Biz. Yani eylemi gerçekleştiren, işi yapan özne biz, gizli özne. İkinci cümleye bakalım. Mehmet geliştirdiği ürünü dünyanın farklı ülkelerine tanıttı. Tanıttı yüklem. Tanıtan kim? Mehmet. Özne. İşi yapan Mehmet, özne bellidir. Edilgen çatılı hale getirdiğimizde işi yapanın kim olduğunun belli olmaması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, birinci cümleyi dönüştürdüğümüzde bu sayı gruplarından yola çıkılarak problem çözüldü ifadesini elde ediyoruz. Problemi çözenin kim olduğu belli değil değerli arkadaşlar. Yani öznemiz belli değil, sözde özne söz konusu. Problem sözde öznedir burada. Çözme eylemini ise kimin yaptığı belli değildir. Dolayısıyla cümlemizi edilgen çatılı hale getirmiş olduk. Diğer cümlemizde ise Mehmet'in geliştirdiği ürün dünyanın farklı ülkelerine tanıtıldı sonucunu elde ederiz. Burada yüklem tanıttıdan tanıtıldıya dönüştü değerli arkadaşlar. Etkenken edilgen oldu. Kimin tanıttığı belli değildir. Sözde özne söz konusudur. Mehmet'in geliştirdiği ürün sözde öznemiz olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla her iki cümlemizi de etken çatılıdan edilgen çatılıya dönüştürmüş olduk. İkinci senaryo sorularının çözümüyle devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bu hikayede uykuyla uyanıklık arasında bir durum vardır kahramanın yaşadığı. Zaman ve mekan sınırı olmayan garip bir yolculuk. Asma köprüler, sonsuz vadiler, dağlar. Hayal mi gerçek mi, var mı yok mu belli değildir. Usta yazar hikaye kahramanının ruh halini hissettirir ve olabilecekler hakkında ufak ufak kurcalar okuyucunun zihnini. Aşağıdaki sözcüklerin bu metinde kazandığı anlamı tahmin edip karşılarına yazınız. Değerli arkadaşlar, bizden istenen sözcükler kahraman, garip ve usta kelimeleridir. Bu kelimelerin anlamlarını metinden hareketle tahmin etmemiz istenmektedir. Kahraman kelimesi roman, hikaye, tiyatro ve benzeri edebiyat türlerinde yüksek nitelikleri veya örnek alınacak davranışları dolayısıyla okurların hayranlık duyduğu başkişi olarak tanımlanmaktadır. Biz buna başkişi diyebiliriz kısaca.
Garip kelimesi ise sağduyuya, göreneğe, olanağa aykırı, yadırganan, yabansı ve tuhaf olarak karşımıza çıkar. Tuhaf diyebiliriz. Yabansı diyebiliriz. Usta kelimesi ise uzman, işini iyi bilen, işinin eri, mahir anlamlarını taşımakta. Yine burada ifadeye baktığımızda uzman, işinin eri anlamlarına geldiğini görmekteyiz. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki fiilleri yay ayraç içinde verilen fiilimsi türünü örneklendirecek şekilde cümle içinde kullanınız. A maddesi git, gitmek fiili isim fiil haline getireceğiz. B maddesinde görmek fiilini sıfat fiil haline getireceğiz. C maddesinde ise çalışmak fiilini zarf fiil haline getirip her birini birer cümlede kullanacağız. Öncelikle isim fiil eklerini hatırlayalım arkadaşlar. İsim fiil ekleri ma, ış, mak olarak karşımıza çıkar. Her birindeki ses değişimini lütfen dikkate alalım. Gitmek. Oluşturacağımız kelimeyi ben gitmek olarak karar verdim. Gitmek kelimesini cümle içerisinde kullanacağım. Kardeşimle sinemaya gitmek istiyorum diyebilirim. Sinemaya gitmek istiyorum diyorum. Siz de aynı kelimeyi farklı ekler kullanarak farklı isim fiillere dönüştürüp onları da yine farklı cümleler içerisinde kullanabilirsiniz. İkinci kelimemiz gör, sıfat fiil haline dönüştüreceğiz. Sıfat fiil eklerini hatırlayalım arkadaşlar. Ecek, an, ası, mez, ar ve benzeridir değerli arkadaşlar. Ben gören kelimesini oluşturacağım. An ekini kullanarak. Onu gören, onu gören biri olarak konuşuyorum. Dediğim gibi yine sizler de farklı ekleri kullanarak farklı bir kelime oluşturup farklı bir cümle içerisinde de o kelimenizi kullanabilirsiniz. Çalışmak fiilini zarf fiile dönüştüreceğiz. Zarf fiil eklerini de hatırlayalım. Ken, alı, ip, erek, meden, meksizin ve benzeridir arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesini kullanarak çalışmak kelimesinden bir zarf fiil türetebiliriz. Ben meden ekini kullanacağım. Çalışmadan oluşturduğum kelime. Çalışmadan kelimesini cümle içerisinde kullanacağım.
Çalışmadan, yorulmadan başaramayız. Sizler de dediğim gibi gerek diğer kelimeleri, gerekse en son çalışmak fiilini farklı eklerle farklı fiilimsilere dönüştürüp her birini yine farklı cümleler içerisinde değerlendirebilirsiniz. Aşağıda boş bırakılan yerlere yay ayraç içinde verilen anlamları ifade eden cümleler yazınız. Birinci cümlemiz abartma, ikinci cümlemiz karşılaştırma, üçüncü cümlemiz ise benzetme anlamını taşıması gerekiyor değerli arkadaşlar. Haberi duyunca sevinçten havalara uçtu cümlesiyle abartma anlamını karşılayabiliyoruz. Sizler de farklı bir cümle kurarak abartma anlamını karşılayabilirsiniz. Bu sınav diğerinden daha basitti cümlesinde de bir karşılaştırma anlamı söz konusu. Bu sınavla bir önceki sınavı diğer sınavı karşılaştırıp daha basit olduğunu söylemiş. Daha ifadesi karşılaştırma anlamı katmamız için bize yardımcı olan bir unsurdur değerli arkadaşlar. Sizler de yine farklı ifadeleri, farklı unsurları birbiriyle karşılaştırabileceğiniz cümleler oluşturabilirsiniz. Benzetme anlamını da o gün çocuklar gibi şendik cümlesiyle karşılayabiliriz. Aşağıda serim bölümü verilen hikayenin düğüm ve çözüm bölümlerini olay akışına uygun bir şekilde tamamlayınız. Serim. Müge ailesiyle büyük bir şehirde yaşıyordu. Kendisi 14, kardeşi 8 yaşındaydı. Okullar kapanmış, Müge ortaokuldan mezun olmuştu. Müge ve kardeşi her yaz olduğu gibi köylerine gidecek ve fındık mevsimi geldiğinde dedesi ve ninesine yardım edecekti. Dedesi ve ninesi Karadeniz'in şirin bir köyünde yaşıyordu. Değerli arkadaşlar, yazma becerisine dönük olan bu soruda serim bölümü verilmiş, düğüm ve çözüm bölümünü bizim tamamlamamız istenmektedir. Yazma eylemi kişinin hayal gücüne dayalı olduğu için herkesin kurgulayıp ortaya çıkaracağı ürün de farklı olacaktır. Bu noktada değerlendirme yaparken yazılan eserin standart ölçütlere göre değerlendirilmesi gerekir. Şimdi sizinle bütün düz yazı türleri için kullanılabilecek örnek bir değerlendirme ölçeği paylaşacağız. Yazılı anlatım becerisi değerlendirme formu olarak da adlandırılabilecek bu ölçeğe baktığımızda yazımızı hangi yönlerden nasıl değerlendirip puanlayabileceğimizi açık bir şekilde görebiliriz. Öncelikle ölçütlerimize göz atalım. Ölçütlerimiz konu, ana fikir, anlaşılırlık, yazı türüne uygunluk, yazım kuralları ve dil bilgisi olmak üzere 6 adettir. Her bir ölçütün yerine getirilme düzeyini geliştirilmeli, yeterli, iyi ve çok iyi şeklinde değerlendirebiliriz. Detaylara baktığımızda değerli arkadaşlar, yazımızın taşıması gereken özelliklerden konuyu yansıtma durumunu değerlendirdiğimizde konuyu tamamen yansıtırsa 4 puan, Konuyu hiç yansıtmazsa 1 puan üzerinden değerlendirip konuyu kısmen veya çoğunlukla yansıtma durumuna göre de yeterli ve iyi şeklinde değerlendirebiliriz. Aynı şekilde ana fikir, anlaşılırlık, yazı türüne uygunluk, yazım kuralları ve dil bilgisi ölçütlerini de duruma uygun şekilde derecelendirerek puanlayabiliriz ve kendimizi objektif bir şekilde değerlendirebiliriz. Değerli öğretmenlerimiz, sizler de farklı beceri alanları için bunun gibi ölçekler geliştirip öğrencilerinizin performanslarını değerlendirebilirsiniz. Şairlerin şöhret kazanmaları resim, mimari, müzik, roman ve tiyatro gibi eser üretenlerden daha zordur. Bir roman tek bir tercüme ile kısa zamanda sahibini dünyaya tanıtabilir. 2-3 sergi veya yarışma bir ressam, bir heykeltıraş veya bir mimara şöhret kazandırabilir. Fakat bir şairin bu şöhreti kazanması oldukça güçtür. Bu metinde vurgulanmak istenen düşünceyi yazınız. Değerli arkadaşlar, metnin tamamına baktığımızda şairlerin ünlenmeleri ile diğer sanat dallarında eser verenlerin ünlenmeleri arasındaki farktan bahsedildiği görülmektedir. Şairlerin şöhret kazanmaları diğer alanlarda eser verenlerin şöhret kazanmalarından daha zordur. Birinci cümle zaten metinde vurgulanmak istenen düşünceyi yansıtmaktadır. Dolayısıyla bu metinde vurgulanmak istenen düşünce için şairlerin ün kazanmaları diğer sanat türleriyle uğraşan sanatçıların ün kazanmalarından daha zordur diyebiliriz. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümle türlerini örneklendiren birer cümle yazınız. A. Kurallı fiil cümlesi, B. Devrik isim cümlesi. Değerli arkadaşlar, öncelikle kurallı ne demek, devrik ne demek, fiil cümlesi nedir, isim cümlesi nedir? Bunlara bir bakalım isterseniz. Yükleminin türü fiilse bir cümleye fiil cümlesi diyoruz. Yükleminin türü isimse isim cümlesi diyoruz. Yüklemi sondaysa kurallı cümle diyoruz. Yüklemi başta veya ortadaysa devrik cümle diyoruz. Birinci maddede bizden kurallı yani yüklemi sonda olan bir fiil cümlesi isteniyor. Yüklemi fiil olacak ve cümlenin sonunda yer alacak. Değerli arkadaşlar, birinci maddeye baktığımızda demini almış çayını keyifle içti. İçti yüklemdir. Cümlenin sonunda yer almaktadır ve içmek fiil olduğu için fiil cümlesidir. Yani kurallı bir fiil cümlesi yazmış olduk. Şimdi devrik bir isim cümlesi yazalım. Örnek cümlemize baktığımızda doluydu ifadesinin yüklem olduğunu görüyoruz. Dolu kelimesi isim olduğu için yüklemimiz isimdir ve yüklemimiz cümlenin ortasında yer aldığı için devrik bir cümledir. Devrik bir isim cümlesi kurmuş olduk. Sizler de aynı kuralları taşıyan farklı cümlelerle soruyu cevaplayabilirsiniz. Son sorumuzla devam edelim değerli arkadaşlar. Etken fiillerin yer aldığı cümlelerde işi yapan özne bellidir. Edilgen çatılı fiillerde ise işi yapan belli değildir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin çatı özelliğini boş bırakılan yerlere yazınız. A. Caddeler tazikli suyla yıkandı. B maddesi dallar boyunlarını meyvelerden dolayı aşağıya eğmiş. Değerli arkadaşlar, birinci cümlemizin yüklemini bulmamız lazım. Yıkandığı ifadesi yüklemdir. Yıkanan ise caddeler yani öznemiz. Fakat caddeler yıkanma eylemini kendisi gerçekleştirmiyor. Yıkanma eyleminin kimin tarafından yapıldığı belli değil. Dolayısıyla biz buna edilgen çatılı dememiz gerekiyor.
İkinci cümleye baktığımızda dallar boyunlarını meyvelerden dolayı aşağıya eğmiş. Eğmiş ifadesi yüklemdir. Eğen kim? Dallar özne. İşi yapan yani eğmek eylemini gerçekleştiren varlık dallar olduğu için öznemiz de gerçek özne olduğu için etken çatılıdır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, soru çözümlerimizin bugünlük sonuna geldik. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.